Sessiz taşma, quiet overflow. Hiç duydunuz mu bu terimi? Çığlık atmadan, kimseye kızmadan, hiçbir şeyi kırıp dökmeden içinizde bir şeylerin dolup taştığı o anı tarif eder. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gibidir. Kimse hiçbir şeyin farkında değildir. Ama içeride bir damla daha düşse ruhunuzun kenarından taşacak gibi hissettiğiniz o hassas, o kırılgan eşiktesinizdir. İşte bu sessiz taşmadır. Sessiz taşma öyle gürültülü patlamalarla, büyük kavgalarla gelmez. Tam tersine çok uzun bir birikimin, sessiz bir sabrın sonucudur. Mesela görmezden geldiğiniz o küçük incinmeler, yutkunduğunuz haksızlıklar, aman boş ver diyerek geçiştirdiğiniz kırgınlıklar, sustukça içinize gömdüğünüz itiraflar, bunların hepsi zamanla hiç ses çıkarmadan ama kararlılıkla üst üste yığılır, birikir birikir. İçinizde devasa bir baraj inşa eder. Ve sonra bir gün küçücük bir şey olur. Hiç beklenmedik bir anda belki alakasız bir söz, belki sıradan bir bakış, belki de 5 dakikalık bir gecikme, aslında tek başına hiçbir anlamı olmayan, tamamen önemsiz bir detaydır. Ama sizin içinizde biriken o doluluk yüzünden o küçücük detay bardaktaki son damla olur ve ruh taşar. Ama nasıl? Sessizce. Kimse duymadan, kimse görmeden. Sessiz taşmanın belki de en zor, en acı tarafı budur. Dışarıdan bakan hiç kimse olan biteni anlamaz. Hiç kimse ne kadar yorgun olduğunuzu, omuzlarınızda ne kadar büyük bir yük taşıdığınızı, ne zamandır sabrettiğinizi, dişinizi sıktığınızı bilmez. Neden mi? Çünkü siz hep sakin görünmüşsünüzdür. Hep güçlü durmuş, hep idare etmişsinizdir. Çevrenizdeki herkes sizin her şeyi halledebileceğinize o kadar alışmıştır ki içinizdeki fırtınayı hayal bile edemezler. İşte bu yüzden sessiz taşma anında kendinizi inanılmaz yalnız hissedersiniz. Sanki görünmez bir duvarın arkasında kendi sessizliğinizde boğuluyor gibi. Aslında bu durum ruhumuzun bize gönderdiği çok önemli bir sinyaldir. Ruhunuz adeta size fısıldar. Hey, ben çok uzun zamandır bu yükü tek başıma taşıyorum. Artık yoruldum. Bu yüzden sakın bu taşmayı bir zayıflık olarak görmeyin. Tam tersine bu çok uzun süre güçlü kalmanın, çok uzun süre dayanmanın bir sonucudur. Herkesin bir taşıma kapasitesi vardır ve sizinki artık dolmuştur. Bu taşma anı bazen sizi insanlardan uzaklaştırır. İçinize kapanmanıza, herkesten ve her şeyden soyutlanmanıza neden olabilir. Kendi kabuğunuza çekilirsiniz çünkü dışarıdaki dünya size artık çok ağır gelmeye başlar. Bazen de tam tersi olur. Büyük bir aydınlanma, bir farkındalık anı yaşatır.
Birden şunu anlarsınız. Benim artık kendi sınırlarımı korumam, kendime öncelik vermem gerekiyor. Herkese evet demek zorunda değilim. Quiet overflow, yani sessiz taşma, bize şunu çok net bir şekilde öğretir. Bir duygu ne kadar bastırılırsa bastırılsın, ne kadar sessiz kalırsa kalsın asla yok olmaz. Sadece kendine akacak, kendine sığacak bir yer arar ve o yeri bulamadığında içeriden dışarıya doğru sessiz ama karşı konulmaz bir şekilde taşar. Bu taşmayı yaşamak utanılacak bir şey değildir. Bu bir kopuş değil, aksine yeniden kendinize dönme, kendinizi bulma çağrısıdır. Bu, ruhunuzun size sessizce söylediği belki de en dürüst cümledir. Bu kadarını artık tek başıma taşıyamam, yardıma ihtiyacım var. Unutmayın, sakin bir su yüzeyinin altında bile güçlü akıntılar olabilir. Quiet overflow da işte böyledir. Sakin bir yüzeyin altında birikmiş duyguların zarif ama bir o kadar da güçlü yükselişidir. Eğer siz de kendinizi böyle hissediyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Ruhunuzun sesini dinleyin ve kendinize ihtiyacınız olan şefkati gösterin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.